Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Taht Kırıcı serimize devam ediyoruz. altıncı sahnenin üçüncü bölümünün ikinci macerasında kalmıştık. Nick Fury'nin boss olduğu çıkıntı macerası. Evet, maceramızı gene Türkçe anlatacağız. İlk önce ana oyundan, sonra beta'da e, tek bir tur atacağız en kolay yoldan. Evet, böyle bir takım kullanacağım arkadaşlar. Alternatifleri de söyleyeceğim tabii ki. Evet, şimdi maceramıza giriş yapalım. Evet. En kolay yolumuz arkadaşlar, önce yukarı doğru gideceğiz. Deadpool X-Force'a sapacağız. Oradan sonra Kaptan Marvel, sonra sola sapacağız. Darkhawk'a gideceğiz. Buraya gelen karo arkadaşlar boğa dikenleri ve kan çekme. Bu yüzden kanama bağışı veya kanama direnci olan, yani aynen kanama direnci olan hero'lar getirdiğinize emin olun. Onları getirirseniz rahatça bu yolun üstesinden gelirsiniz. Üstünde de çok zorlayıcı rakipler yok. Sinir bozucu rakipler var aksine. Darkhawk, Nightcrawler, Medusa, Heimdall ve Modok. Hele Modok en sinir bozucusudur herhalde. O yüzden Corvus'u getirdim. Evet, sonra burada kızıl kafatası var arkadaşlar. Zindelik hücumu ve saldırganlık zırh var. Sonra da Nick Fury boss'una geliyoruz. Bıçak karosu var. Bloğumuza vurduğunda üstümüze kanama atıyor ama bu kanamalar çok fazla hasar vermiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bağışıklığı var. İptal etkilerinden etkilenmez diyor. Buradaki açıklama biraz yanlış arkadaşlar. Hiçbir türlü zayıflatıcı yemez demek bu. İptal etkilerinden etkilenmez. Çünkü iptalin mistikleri de karşı, yani iptalin mistikleri bir terimi var ya, o değil. Üstüne bağışıklığı almıyor. Tüm bağışıklıklardan etkilenmiyor arkadaşlar. Daha doğrusu hiçbir bağışıklıktan etkilenmiyor. Evet, kan çekmesi var. Güçlendirilmiş bağışıklığı var ve taktiksel uyumu var. Saldırgan bağışıklı olduğu bir kanama elde ettiğinde e, Nick bir adet taktik yük kazanmak için yüzde yetmiş beş şansa sahiptir. Bu şans mutantlara karşı yüzde yirmi beşe indirilmiştir diyor. Evet. Bu yüzden mutant kullanmak çok önemli burada Nick Fury arkadaşlar. Böyle herhangi bir mutantı kullanabilirsiniz bence Nick Fury'e karşı. Evet. E, altı yıldızlı hero sokmadım arkadaşlar. Sizin altı yıldızınız varsa onları da getirebilirsiniz tabii ki. R üçler falan onları getirmek adil olmaz diye hayalet getiremiyorum mesela. Hayalet de kesinlikle çok iyi gider bu yolda arkadaşlar. Ondan sonra Warlock getirebilirsiniz. Buz Adam getirebilirsiniz. E, Guillotine iki bin doksan dokuz olur. Vision ve Sentinel bile olur. İki Vision bile olur. Yeter ki kanama bağışığı olsun. Evet. Ben bunların hepsinde Corvus kullanacağım. Magneto da kullanabilirim mesela Darkhawk'ta ama yük için Corvus'u önce tercih edeceğim. Proxima sinerjisinde daha rahat döveyim diye. Özellikle Modok'u ve Medusa'yı arkadaşlar. Bir de Nightcrawler'ı tabii ki. Tam Corvus'luk bir yol burası. Evet, şimdi beta'ya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Dediğim takımı aldım. Yukarı çıkıyoruz dediğim gibi. Oradan Deadpool X-Force'a gideceğiz. Sağa gitmeyin. Evet. Ustalıklarınız açık oynayın derim arkadaşlar burayı. Özellikle Corvus kullanıyorsanız, yoksa çok uzun sürer burada dövüşler. Zaten altıncı sahnede artık Corvus'un iş yapması için ya altı yıldızlı olması gerekiyor ya da ustalıklarınızın kesinlikle açık olması gerekiyor. Hatta belki ikisi de gerekiyor arkadaşlar. Ondan ustalıklarınız açık kullanın derim. Ben zamanında burada hiç Corvus kullanamazdım. Ustalıklar kapalı kullanırdım çünkü. Buraya hep başka hero'larla geçerdim. Evet. İlk önce Deadpool X-Force'dan mutant yükümüzü alacağız. Burada henüz kanama karosu yok. Yani boğa dikenleri karosu yok.
Evet, ilk yükü alana kadar canınız çıkar arkadaşlar. İlk yükü almak her zaman çok uzun sürer biliyorsunuz. Ama bir yük aldıktan sonra epey bir rahatlıyorsunuz. Dört yükte zaten önünüze ne çıksa ezersiniz. Evet, ustalıklarım açık olmasına rağmen arkadaşlar çok uzun sürüyor dövüş. En azından canını yaralayabilelim ki e, yükler geri yüklendiğinde işini bitirebilelim. Evet, L birimizi atıyoruz. Tabi geri tepme ustalığından da canımızı feda ediyoruz arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey. Neyse ki burada bedava vuruş hakkımız var. Deadpool X-Force'un e, şeyine çok dikkat edin ama arkadaşlar. yüzde otuz canın altına indiği zaman biliyorsunuz gücünü dolduruyor. Evet, yükleriniz geri gelene kadar L üç atın derim arkadaşlar. L üçünüz çünkü biliyorsunuz e, geri tepme hasarı vermiyor. O nasıl kamera açısıydı öyle? Bir garip göründü ha. Sahada futbol maçı yapıyor gibi Lig T V'de televizyonla çıktık gibi böyle bayağı e, geniş açılı gösterdi de ondan garipsedim. Evet, neyse ki L üçünü doldurmadı arkadaşlar. Ama doldurmak üzere. İnatla da atmıyor sanki ya hep ya hiç karosu var. Sadece kaçınılmaz erteliyorsun. Hadi dostum. Bak ya. Ne zormuş. Bak bir de havaya mister, bak Mysterio'ya bağladı bir de ya. Hadi bir ağır sal ay ağır saldırıyorum. Özel saldırı at, atacaksın alt tarafı. Lan duvara geldik. Heh, zahmet oldu dostum. Bu kadar inatçı Deadpool görmedim ben. Şunu artık normal dövmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Canı nasılsa çok azaldı. Ay şaka mısın? yüzde bir kaldı ya. Neyse. Evet, ilk rakibimizi aldık. Bir yükle beraber. Devam ediyoruz yolumuza. Sırada Kaptan Marvel var. Buradan alacağımız büyük yok. Colossus veya Kırmızı Omega kullanacağım arkadaşlar. Kırmızı Omega tabii ki ustalık açıkken en iyi seçimdir. Onu kullanacağım şimdi. Omega'nız yoksa Colossus kullanın.
Evet, hasarı çok güzel vallahi kırmızı Omega'nın ha. Özellikle ustalık açıkken. Bir de son kopyaysa tabii. Onun da etkisi var. Evet, kendi kendine öldü sonra gördüğünüz gibi. İkisi en iyi seçimler bence arkadaşlar açık ara bu yolda. Evet, geldik boğa dikenlerine. İlk rakibimiz Darkhawk. Bakalım Corvus biraz zorlayacak burada. Çünkü yükleri bittiğinde biliyorsunuz kanama bağışıklığımızı da kaybediyoruz. Hemen ee, otoblok, yani onun otobloğunu tetiklememiz lazım. Ve gerçek saldırı yükümüzü almamız lazım. Önce yere devirelim onu. Şimdi otoblok yaptırmamız gerek. Hemen yaptıralım ve yaptırdık. Hem de yük harcamadan. Ve gerçek saldırımızı aldık arkadaşlar. Şimdi geçmesini bekleyelim. Hiçbir türlü Darkhawk'a vurmayın. Bu kalkan modu varken hem hasarı azaltıyor hem de size hasar veriyor arkadaşlar. Onun, onun yerine geri çekilip üstünüze kanama alıp canınızı doldurun. Evet, artık iki yük ve gerçek saldırımız var. Çok daha güzel hasar veriyor gördüğünüz gibi ama hala yetişmeme korkusu olabilir arkadaşlar. Yüklerimizin yani. Ondan ne olur ne olmaz mutlaka e, orta hafif orta şeklinde oynayın. Evet, L birini attırın genelde. L ikisindeki görünmezliği çünkü e, durduramazsınız. Gerçek saldırı bile onu engellemez. Iska geçer her türlü. Evet, artık L ikimizi atmamız gerek. Ve indi gördüğünüz gibi. Tam zamanında. Ve üçüncü yükümüzü de aldık bu sayede. Artık çok rahat hallederiz kalanını. Çünkü gerçek saldırımız da var. Nightcrawler hiçbir şey yapamaz bize. Burada hayalet de çok iyi gider arkadaşlar. Ama bende beş yıldızlısı yok. altı yıldızlısı R üçü. R üç şu anda beta'da. Evet, Nightcrawler'ın moduna değiştirme, modunu değiştirmenize gerek yok. Gerçek saldırı var üstümüzde. Kaçamaz.
Evet, tam zamanında indirdik gene. Yani tam yetişti. Bir yükümüz kalmıştı. Ve dördüncü yükümüzü de aldık bu sayede arkadaşlar. Pardon pardon dördüncü yükümüzü almadık. Ee, yenilmez indirmemiz gerekiyordu. Üç yükle devam edeceğiz. Evet. Mesela Medusa'yı da kırmızı omega ile alalım arkadaşlar. Hep, hep Corvus kullanmayayım. Ya da keşke <laughs> bunu Corvus'la alsaydım da e, Heimdall'ı kırmızı omega ile alsaydım. Neyse, bunu da ağır saldırısını çok atacağız. Ay yakalandık, kötü oldu. O hepsinde kritik vurmaz mı ham hanımefendi? Bu karonun çok güzel. Yani bir kere geri çekiliyoruz. Ölüm alanını açıyoruz tabii kırmızı omega için. Tam kırmızı omegalık. Özel saldırısını arttırmaya da gerek yok. Ah, ucundan kaçtı. Sorun yok. Yanlışlıkla geri çekildim. Evet, Medusa'yı da hallettik. Kendi kendine ölür artık o. Gelelim Heimdall'a. Heimdall'ı da kırmızı omega ile halledeyim diyorum. Ya da Heimdall metaldir değil mi? Bakayım. Ay. Onu da Magneto ile halledelim. Magneto da çok kullanışlı biliyorsunuz. O da, onun da kanama direnci var. Kırmızı omega gibi. Bir de pıhtılaşma ustalığında birinci seviye olduğu için bunu yüzde yüze düşürüyor. Yükseltiyor yani. yüzde yüz daha az hasar alıyor kanamalardan. Hatta metal e, özellik etkinleştiği için arkadaşlar bir ihtimalde yemiyoruz kanama. Oradan nasıl uzanıyorsun arkadaşım ya? üç metre kolu var sanki adamın ya da kılıcı var. <laughs> Bazen garip değil mi? Böyle adam size vurmaya geliyor, siz geri çekiliyorsunuz. Sonra durduğu yerden ağır saldırı atıyor ve bu size yetişiyor arkadaşlar. Çok imkansız bir şey bence bu. Evet, şimdi Heimdall'ı hallediyoruz. Kol uzatmak neymiş görecek. Evet, ah benim salak kolum diye ağlıyor şimdi. <laughs> Yok, alay ediyorum ya. Bakmayın bana. Evet. Heimdall'ı da hallettik arkadaşlar. Şimdi Modok'a geldik. Modok'a e, Magneto kullanmak en iyisi açıkçası arkadaşlar. Ama Corvus'ta deneyeceğim bir. Corvus'ta da sonuçta gerçek saldırımız var. E, otoblok yapamaz ama Magneto açık ara en iyisi. Önce Corvus bir kullanalım. Evet, çok güzel hasar veriyor artık Corvus'umuz gördüğünüz gibi. Arada da bloğuna vurun böyle arkadaşlar. Bloğuna vurunca bile çok güzel hasar veriyor.
Evet, canını neredeyse yarıladık ve yarı yükümüz var ve daha özel saldırı atmadık. Çok güzel. Artık atalım. Ve yüzde on altı. Gücün sanki bana az doluyor gibi geldi Modok'un. Evet ve L birimizi atıyoruz, indiriyoruz. Tabi L bir atmadan mutlaka zırhını kırın. Daha fazla hasar verir. Onu unutmayın arkadaşlar. Ben canı azaldı diye öyle yaptım. Devam etmeden önce size alternatif bir kadro göstereyim dedim arkadaşlar. Evet, sadece Cable ve Apocalypse'i göstereceğim. Diğer üçlüye bakmayın. Evet. Burada Cable Kıyamet Atlısı sinerjisiyle de çok güzel gider arkadaşlar, sinerjisiyle. Heh. Evet. Çünkü boğa dikenleri karosu biliyorsunuz geriye çekilince bize altı saniye boyunca kanama veriyor. Eğer biz Cable'ı kıyamet atlısı yaparsak Cable kanamadan hem hasar almayacaktır hem de bozmasını tekrar tekrar Nightcrawler'ın üstüne atacaktır. Bunu daha önce de göstermiştim sizlere. İlk önce kıyamet atlısı özelliğini etkinleştiriyoruz. Başta ilk dövüşlerde kıyameti e, Cable sinerjisi, sinerjisi sayesinde bir kere dövüştürerek dört yüke çıkarabilirsiniz. Evet. Şimdi sadece geriye çekilerek rakibi nasıl indirdiğini izleyin. Arada tabii ağır saldırı atın. Ağır saldırı atıp uzaklaştırayım önce biraz. Evet, her geriye çekildiğimde üstüne bozma alıyor gördüğünüz gibi. Evet, otuza falan çıktık gördüğünüz gibi. Eriyip gitti arkadaşlar. Bu şekilde de bu yolu geçebilirsiniz Apocalypse Cable'ınız varsa. Bir de Medusa da gösterelim. Mükemmel oluyor Cable bu sayede. Evet, indi bile gene <laughs> gördüğünüz gibi otuza kadar e, bozmaya çıkartıyoruz rakibi. Bu sayede çok rahat iniyor. Bir de Heimdall'da hadi hayaleti gösterelim. Bu altı yıldızlı R üç hile olur gerçi ama hadi farz edin ki beş yıldızlı. Onunla da geriye her çekildiğinizde üstünüze pasif hiddet alacaksınız. Ee, boğa dikenleri karosu sayesinde. Hiçbir şey yapamıyor o yüzden Heimdall. Evet, sonra L ikimizi atıyoruz. İndi bile. Aa, inmedi. Tüh. Ucundan kaçtı. Neyse, o da biraz canı fazla diyedir. Evet, hadi Modok'u da alalım hazır buraya gelmişken Cable'la.
Çünkü bundan sonra artık boğa dikenleri karosu olmayacak. Bu sondu. Modok gönderiyor boğa dikenleri karosunu. Ha yok, Modok da göndermiyor galiba. Bakayım. Evet, Modok da göndermiyormuş. O zaman şimdi normal normal eski kadromuza dönelim. Evet, devam ediyoruz. Geldik Kızıl Kafatası'na, yani Red Skull. Ondan sonra da boss'a geleceğiz. Yine Corvus kullanacağım biliyorsunuz. Red Skull'la yani Corvus'la Red Skull dövmek tam bir zevk arkadaşlar. Baştaki zırhla, zırhlanmalarını zırh kırma yapıp deli gibi hasar veriyoruz çünkü. Bu genelde ittifak macerasındaki Red Skull'ları direkt öldürtüyor. Şuna bakın. Tek seferde yüzde yirmi canını aldım. Beşli combo yaptım. O kadar zırh kırma varken. Ay bir de engellenemez L biri mi varmış? Yazık. <laughs> Evet, bir L ikili kişi kaldı. Kalanı normal combo yapıp bitiririm ama önce zırhını kıralım, ne olur ne olmaz. Sen artık Red Skull değil Coward Skull'sın. Ne çok kaçıyor geriye değil mi arkadaşlar? Biz de cesur sanıyorduk bunu. Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik boss'a. Evet, enerji bastık küçük bir tane. Nick Fury'de de Colossus'u kullanacağız arkadaşlar. Kırmızı Omega pek uygun olmaz Nick Fury'e. Magneto falan da. Yani kullanabilirsiniz Magneto ama en iyisi Colossus olur bence bu durumda. Havok olur. Ama Havok'um altı yıldızlı R üç. Evet. Burada unutmayın e, takviye bağışıklığı var ama Colossus'un kırmızı Omega ile sinerjisi çok güzel biliyorsunuz arkadaşlar. Zırhlanma başına üstüne e, aynen zırhlama başına saldırı kazanıyor. Hiç ağır saldırısındaki pasif hiddeti almamıza gerek kalmıyor bu sayede. Evet, dümdüz dövüyorum gördüğünüz gibi. Başta arkadaşlar full siper yapın böyle. Ay yanlışlıkla L üçünü doldurduk. Baştan başlayalım, sorun değil. Çünkü doğru şey karosunu unuttum. Bir an kanama bağışı e, özelliği tetiklenince Nick Fury kendi gücünün birazını dolduruyordu galiba. Öyle bir özellik vardı karosunda. Şöyle tekrar bakalım. Acele etmeyelim. Yok, taktiksel güç. Ha tamam. Ee, siper yemediği için güç basıyor. Anladım arkadaşlar. O zaman zırhlanmalarımızı siperle değil L bir ile basarız artık. Ve arada gücünü doldurmak için de yaptırırız. Sorun değil.
E, L birinden nasıl mı kaçılıyor? Böyle kaçıyorsunuz L birinden arkadaşlar. İlkini blokluyorsunuz. Ee, diğer darbelerden kaçıyorsunuz. Biraz yapması zor, alışması zor. İşte böyle. Eğer daha rahat kaçmak istiyorsanız iki kere blok yapın. bir, iki. Böyle de olur. Çok rahat kaçıyorsunuz bu sayede. Benim ilk yaptığım biraz daha tehlikeli. E, çok güzel hasar veriyor. Şu anda engellenemez. Hepsinden kaçmam gerek ama hepsinden kaçamıyorum daha. Onu tam alışmadım. Son darbeyi yiyorum. Orada biraz daha beklemem gerekirdi gerçi. Biraz daha beklesem full kaçardım. Şimdi müsaade etmiyorum L birin atmasına, engellenemez olmasın diye. Evet, L ikisi geldi. Tabii çok fazla özel saldırı kullanmayın başta. Canınız bitmesin. Evet, L ikisini getirdik. L biri dolunca arkadaşlar çift siper yaparak L ikisini getirtebilirsiniz. Güzel bir taktiktir. Mesela bir daha yapayım. Şimdi ağır saldırıya kaçtı. Bekleyeceğiz. Evet, yakaladık. Vur bir kritik. Ah, vurmadı. Ama bu şekilde çok rahat dövüşülüyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi burada canı yüzde otuza düşene kadar hiç vurmayın arkadaşlar. Bekleyin canı insin iyice. Öyle baş dö- dövüşmeye devam edin. Acele etmeye gerek yok. Çünkü onun taktiksel yüklerini e, arttırırsınız ve engellenemez olmasına sebep olursunuz. O sırada L bir yiyebilirsiniz falan. Mutlaka canını bitirin ilk önce Nick Fury'nin. Evet, yüzde otuza geldi. Şimdi L ikimi atayım. Oh, şu hasara bakın. Hadi be, bunu kritik vursa ölürdü bence. Şimdi bir kere daha siper yaptıralım. Çift siper. Evet, gücünü dolduruyoruz. L bir atayım. Bakalım ölecek mi? Hadi be. Vallahi sersem attığı için güç kazandı. Az daha L üçü geliyordu. Evet, kombonuzu bitirmeden bloğa kaçarsanız özel saldırısını attırmazsınız ve rahatça aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiç sorun olmadı.
Evet, bu maceranın da sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bağlantı hatası oldu. Evet. altı nokta üç nokta iki ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Daha başka alternatif kadro önermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bu kadro ve, e, videonun başında söylediğim alternatifler genelde en iyi seçimler oluyor. Evet. Bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.